Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. H G B oyun kanalına yine bir videoyla karşınızdayım. Buildcraft'ın sekizinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, en son hatırlayacak olursanız bir sürü ee, şey vardı. Ee, bir sürü yükseltme falan var. Mesela bu farmer fullendi arkadaşlar. Şu ikinci seviye yükseltti, yükseldi. Hatta ben buna bir tane daha bu diyeceğim. Bunları fullleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane daha e, şeyimiz var. Adını unuttuğum farmer var arkadaşlar. Farmer yetmediği için e, yaptım. Ve birazcık daha yüksek konuşacağım arkadaşlar. Çünkü videoda seslerim çıkmıyor. E, neyse. Torch. Torch. Torch'un yok. Şimdi. Sen fullendi mi? Sen fullenmiş. E, torch. Ya hangi kazma buraya kazdı ya? Torch, torch. dört tane dört altmış dörtlük torch vardı sende. Ne akıllı, ne ara kullandın? Şunu da al artık. Torch, abi torch veremeyeceğim ki ben sana ya. Hayda. Bunu dörde böleceğim o zaman. Al yedi. Al yedi. Bunu, bunu ver, buna bunu ver, bunu ikiye böl. Buna beşliği ver, bunu da altıyı ver. Tamam, yedi tanesini şimdilik yapma. Senin bana torch getirmen gerekiyor. Hiç kalsın önemli. Senin bana torch getirmen gerekiyor. Gece oldu. Ya yat işte, yat işte ya, of ya. Neyse. Koş koş koş. Evet. Sana ben torch'u vereyim. Bu arada bir dakika. Evet arkadaşlar, ee, geldim. <laughs> Evi bulamadığım için arkadaşlar o, time set çektim çünkü abi evi bulamadım ki, gezdim bütün köyü bulamadım. Ee, sizin e, işe devam etmeniz gerekiyor yalnız. Ee, oyuna dönelim artık. Gördüğünüz gibi öküz gibi şeyi var. Bir dakika. Film. Şimdi bir dakika, hat mı? Yok, hat yazmayacağım. Evet, orada. Ee, böyle vermeni yapmadık. Blacksmith, Blacksmith'e ihtiyacımız var şu an. Blacksmith bir tane demir gerektiriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Niye yedi tane sandık var? Of.
Abi bütün odunları yeni aldı ya. Anam. Of of, bana odun kalmadı. Elimde odun varmış zaten. Elimde odun varmış. Şöyle alalım. Hop. Fantastik koyacak acaba ne olacak abi? Neyse. Blacksmith, Blacksmith. Şimdi Blacksmith'in miner'a yakın olması gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden buraya koyacağım. Tam buraya bak. Buraya koyacağım arkadaşlar. Çok da yakın oldu. Vallahi çok yakın oldu. Biraz uzaklaştım şundan. Tamamdır. Buraya da bir bu isteyeceğim. Ee, şimdi tamamdır. Ha, sen olacak mı? Tamam ol sen. Bir dakika. Sen Steve. Çok arttın, dur. yüz olsa nasıl? yüz iyi ya. Sen olmuş, çözemedim. Oğlum çalışmıyor. Niye çalışmıyor ya? Ben de niye yaptım? Ben mi toplayacağım? Aa, en dıştakileri toplayamıyor ya. Burada su gelmiyor. Kurumuş. Bunu da al. Bunu da alacağım. Hop hop hop. Çok güzel. Bunu da al. Tamam. Bak bu adam çalışıyor. Bu adam çalışıyor. Adama bak. Bu adam çalışıyor. Hiç büyümüş bitki görmedim. Evet, Blacksmith, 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 Blacksmith. Siz buna yeterince eşya verirseniz arkadaşlar bu çalışıyor. Bu yüzden e, şeye ihtiyacınız var. Delivery, deliverman'e. Deliverman'ın de çok komik ismi var, yok mu? Deliverman.
Deli.
Verime. Deliveryman aslında ama. Bir dakika. Bir tane sandık yapman tuttu yani ya. Sandık yapman Ömer. Neyse. Şunları al. Şunları koy. Hop. Şunu da koy. Evet. Delivery man. O da delivery man ama delivery çok zor oluyor. Deliverman diyorum ben. Bizim de dilimiz uygun deliverman. Deliver. Buraya koyacağım. Koydum. Buraya da bunu isteyeceğim. Şimdi buraya gelecek e, bir Allah'ın kulu inşallah. Ama gerçi nüfus sayısı az, yeterli değil. Aa, bir tane varmış, güzel. Sen git çalış. Ya ben niye buraya gidiyorum ya? Tamam, geri zekalıyım. Dur git şuraya.
Bunu hiç basmayacağım ya. Allah o kalsın böyle. Ve şimdi Minecraft'ı çökertecek bir iş yapacağım. Şaka tabii yapmam. Nüfus kaç? Nüfus yirmi settlers on bir kişi. on bir kişi settlers. O zaman on bir, on iki olsa altıya böl iki. altı mı yapsam acaba? Yok, altı yapmayacağım. Ne yapsam? bir sıfır bir sıfır iki mi olsun? Ya ben onları vergi vermek istiyorum. Ben üç olsun. Deli verme. Sen kendin çalışacaksın. Ses kaydediyorum. Ses kaydediyorum. Ses kaydediyorum. Elma.
Ömer saat kaç oldu ya?
Bu kadar ağacı nereden buldun ya? Ay.
Altıyı beş geçiyor.
Altı,
Beş geçiyor.
Sen ver olsun.
altı, yedi, sekiz, iki saat, üç saat var.
Neyse ya. Bunu en son açacak zaten. Deli vermen nerede? Ana deli vermen yok. İnşallah adam gibi çalışır ya. İki fire fire nereden bulayım lan ben? <laughs> Dur bir dakika ya. Neyse. Şimdi bu Hunter ne işe yarıyor? Bir türlü anlamış değilim. Sen?
Altı mı?
Hı. Ama evi güzel ya. Çok güzel, beğendim ben.
Ben de öyle bir ben de öyle bir ev isterim.
Vallahi anana. Çok güzel bir ev. Lan dur, suya düşeceğim. Dur ya. Bak köyü unutmuşum lan. Dur dakika. Şöyle bakayım. Tamam. Tamam. Allah. Burayı görmedim. Geldim mi? O bayağı şey almışlar. İnşallah kömürle gelirsin. Kömür. Kömür, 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 kömür. Bunu bu ma seni bir maden yapmamın bir sebebi var. Adam kendi kazıyor ya. Buradan inse daha mantıklı ya. Bak kömür var burada. Neyse.
En güzel ev sizin ağızlarına. Yükseltince tabii. Ee, arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Çok fazla iş yapamadık bu bölümde ama ee, onuncu bölümde, bu sekizinci bölümde hatırlamıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. onuncu bölümde mod paketini vereceğiz. Ee, nasıl indireceğinizi söyleyeceğim. Hatta onu kalan dakikalarda söylerim. Ee, arkadaşlar şimdi onuncu bölümde vereceğim linkten linki tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ee, karşınızdaki sayfa çıkacak. Oraya dosya indir diyeceksiniz. Biraz yavaş indirecek çünkü e, çok mod var ama bilgisayarın sağlam değil, sağlamsa arkadaşlar damage şeysini çıkarmanıza gerek yok. Ben çıkardım. Kasıyor yani. Siz e, kasmazsa çıkarmanıza gerek yok. Yani canlarını gösteren şey daha doğrusu öyle diyeyim. Ee, hemen içindeki modları Minecraft mod koleksiyonu atıyorsunuz ve bitiyor.